Kadıköy Caferağa Mahallesi'nde otuz üç yaşındaki Gözde Yılmaz, arkadaşlarıyla bir mekanın önünde otururken tanımadığı S A G adlı kadın tarafından üzerine yanıcı madde dökülüp ateşe verildi. Bir anda alevler içinde kalan Yılmaz, çevredekilerin müdahalesiyle kurtarıldı. Vücudunda ikinci ve üçüncü derece yanıklar oluşan Yılmaz hastanede tedavi altına alındı. Olay yerinden kaçan saldırgan kısa sürede yakalanarak kasten yaralama suçundan tutuklandı. Hastanede konuşan Yılmaz, "Beni yakan kişiyi tanımıyorum. Aramızda hiçbir husumet yoktu. Benzin döktü, çakmakla yaktı. En ağır cezayı almasını istiyorum" dedi. Yılmaz olaydan sonra eski arkadaşından tehdit mesajları aldığını belirtti. "Kız arkadaşım sizin yüzünüzden hapse girdi. Kadıköy'e dönemezsin diyorlar. Doktorlar eskisi gibi iyileşemeyeceğimi söylüyor" diyerek yaşadığı korkuyu anlattı.